Ömeroğlu Şehit Ali.
Hasanoğlu Şehit Şükrü.
Salih oğlu Şehit Yusuf.
Mustafa oğlu Şehit Reşit.
Ömeroğlu Şehit Abbas.
Ahmetoğlu Şehit Abdülkadir.
Hacı Ahmetoğlu Şehit Arif.
Mustafa oğlu Şehit Ahmet.
Musa oğlu Şehit Turan.
Veli oğlu Şehit Recep.
İsmailoğlu Şehit Dursun.
Ahmetoğlu Şehit Veysel. Sarıkamış şehitlerini unutmayalım.
Onlar bizim atalarımız.
Onlar bizim dedelerimiz.
Çantalarında bir parça ekmek ile.
Kar, kış demeden.
Allahu Ekber dağlarında.
Vatan için, bizim için, topraklarımız için.
Dalgalan, sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.